Basıyoruz tuşa. Tam bizim bastığımız zamanda o da sinyallerini açıyor. Bizim o kumandanın içinde şifrelerimiz var. Kendi dükkanıymış gibi aslında uzaktan kumandayla dükkanı açıyor. Bu kumandanın şifresi bu diye onun sinyaline gidiyor. O da kendi ürettiği kumanda, o kumandalar üretilebilen kumandalar. Aynı şifrede kumanda üretiyor. Gerçekten bu işin yarısı güvenlik.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii özellikle kuyumcularımızın çok dikkat etmesi gereken bir konu var. Güvenlik konusu, o da elektronik kilitler, kepenkler. Bu konuyla ilgili zaman zaman sıkıntılar yaşanabiliyor. İşte bu konuyu bugün masaya yatıracağız. Halaskargazi Caddesi'ndeyiz. Çok eski bir esnafımız, 1983'ten beri sektörümüze hizmet veriyor. İlkay Aynaz ve Aynaz Kuyumculuk, onların dükkanındayız. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Tabii öncelikle sizi tanımak isteriz. Daha sonra da güvenlikle ilgili konuya geçeceğiz. İlk olarak kendinizden biraz bize bahseder misiniz?
Biz 1983 yılında kurulan bir firmayız. Babam Fuat Aynaz tarafından kuruldu firmamız. Kapalı Çarşı'da, Yeşilsaray İşhanı'nda. O zaman 83 yıllarında göz boncuğu ve 7 gün yüzük meşhurdu. Onların üretimini sağlıyorduk. Sonra 1990 yılında Şişli'ye geldik. Şişli'de kuyumcu yoktu. Yani Şişli açan ilk 3 kuyumcudan biriyiz. Zamanla jenerasyon değişti, konseptler değişti, takı modası değişti. Üçüncü jenerasyon olarak ben ve kardeşlerim Afren ve Araz'la birlikte ne yapabileceğimizi düşündük. 2022 yılının başında konsept bir mağaza açmaya karar verdik ve şu an bulunduğumuz mağazayı açtık. Diğer mağazamızda 22 ayar daha çok ağırlıklı düğün takıları, daha ağır parçaları satarken buranın daha böyle konsept mağazası, günümüz modasına uygun tarzlarda ürün satabileceğimiz bir mağaza olmasını istedik. Her ürünün tek üretilmesini istedik. Böyle bir mağaza açtık. Daha sonra Kapalı Çarşı'da da biraz elimizin çekildiğini fark ettik. Ne yapalım diye düşündük. Dedik ki biz biraz çarşıya geri dönelim. Nuruosmaniye Caddesi'nde küçük bir atölye açtık. Üretime de geçtik. Şu an iki mağaza bir atölyemizle iş hayatımıza devam ediyoruz. Çalışmayı seviyoruz. <laughs> Öyle güzel.
Kolaylıklar diliyoruz. Tabii söylediğimiz gibi oldukça işlek bir caddedesiniz. Tabii bunda belli İstanbul'dasınız. Belli bir riskler barındırıyor. Daha önce başınıza gelen tabii üzücü bir olay var herhalde. Neler yaşandı? Birazcık o olayı da hatırlatmak gerekirse.
Şimdi evet, dediğiniz gibi kuyum hemen paraya dönebilen bir şey ve tabii ki de günümüz şartlarında para çok değerli. İnsanları cezbediyor. Bizim mesleğin en büyük sıkıntısı ufak değerli parçaları satıyoruz ve çalınması çok kolay parçalar. Hemen paraya dönebilecek parçalar. Burası da çok işlek bir cadde. Bildiğim kadarıyla Türkiye'nin en pahalı ikinci caddesinden ve Kalpakçılardan sonra en pahalı ikinci veya üçüncü caddesi. Hırsızların da hedefi konumunda. Şöyle bir olay yaşamıştık biz geçen sene. Kepenk biliyorsunuz her kuyumcunun, her mağazanın kepengi var, her dükkanın, her firmanın kepengi var. Kepengimizi akşam saatlerinde kapatmak için çıktığımızda uzaktan kumandalı otomatik kepengimizi aynı zamanda herhalde bizi takip eden kişiler uzun bir takip sürecinden sonra biz kepengi kapatmak için tuşa bastığımız anda onlar da kendi alıcılarıyla tuşa basıyorlar ve bizim sinyallerimizin tamamını kendi alıcılarına kopyalıyorlar. Sonra kendi belirledikleri gün ve saatte gece yarıları oluyor bu genelde bu olay. Kendi dükkanıymış gibi aslında uzaktan kumandayla dükkanı açıyor. Tabii kapımız var. Eğer o kapıyı da geçerse dükkanın içine kendi dükkanıymış gibi rahatça girebiliyor.
Girebildiler mi?
Ya biz şöyle, bizim kepengi çok rahat şekilde açtılar çünkü bir önlemimiz yoktu. Kepenk dışında bir şeyimiz yoktu. Arada bir kapımız vardı. Kapıyı açamadılar. Şöyle söyleyeyim, yaklaşık 1,5 veya 2 dakika sürecinde uğraştılar. Hatta biz sabah geldiğimizde iş yerimize kapımız ikiye katlanmış durumdaydı ama giremediler.
Kapıyı açıp içeri giremediler.
Giremediler ama giren aynı uygulamayla başka arkadaşlarımın dükkanlarına girdiler. Laleli'de evet, özellikle bir 8 kilo kadar kayıp yaşayan arkadaşım var.
Tabii bu son dönemde çok gündeme gelen bir konu zaten. Pek çok maalesef biz bu tür üzücü haberler yapıyoruz.
Evet.
Şimdi o kopyalama tekniği karşıdan kumanda sinyal verdiği zaman alıcıyla kayıt mı yapıyorlar?
Şimdi şöyle, ufak bir kumandamız var tabii ki de kepengi açıp kapattığımız. Basıyoruz tuşa. Tam bizim bastığımız zaman da o da sinyallerini açıyor. Bizim o kumandanın için şifrelerimiz var. 1, 2, 3, 4 neyse. Bu kumandanın şifresi bu diye onun sinyaline gidiyor. O da kendi ürettiği kumandalar, o kumandalar üretilebilen kumandalar. Aynı şifrede kumanda üretiyor. Ve dükkanın önüne gelip o kumandaya bastığında dükkanı kendi dükkanıymış gibi açabiliyor.
Peki siz tabii bu olayı yaşadıktan sonra tedbirinizi arttırdınız. Ne gibi önlemler aldınız?
Şöyle söyleyeyim, biz gerçekten diğer meslektaşlarıma, ben 3. jenerasyon meslektaş olarak onlarla büyüklerime de önerimdir, tecrübeyle kazanılan şeyler. Gerçekten bu işin yarısı güvenlik. Güvenliğimizi en üst düzeye çıkardık. Biz 2 mağazamızda, 3 mağazamızda da atölyemiz dahil güvenliğimizi en üst düzeye çıkardık. Yeni bir sisteme geçtik, CapKit diye bir sisteme geçtik. Kepengimiz yere çakılıyor ve her kepengi açtığımızda sinyal kendini tekrardan yeniliyor. Yaklaşık 6 ton kadar güç çekebiliyor. 6 ton ağırlığına kadar bir asılmak lazım bu kepenk. Yani kamyonla falan girmesi lazım ki artık soyguncunun dükkana öyle bir soygun gerçekleşsin. Tabii ki de biz önlemimizi alıyoruz, gerisini Allah'a bırakıyoruz. Sıkıntımız yok.
Tabii yani normalde kepenkin önlemini alıyorsunuz. Kepenk de herhalde yerin altına girip orada bir kilit sistemi var.
Evet.
Kendini kilitliyor.
Evet, elektrikle açılan bir sistem bu. Biz geliyoruz, anahtarla bir kere kepengi açıyoruz. Bu elektrik veriyor. Sonra kepengimizi açıyoruz. Kepenkten gelen sinyalle de mağazamızı açıyoruz. Bu sinyal her seferinde kendini tekrardan yeniliyor. Yani şifre her seferinde kendini yeniliyor aslında. Tek bir şifreyle devam etmiyoruz. Öyle.
Yani bu biraz daha herhalde güvende hissettiriyor sizi.
Ya şöyle rahat uyumaya başladık diyebilirim. O kadar sıkıntılı bir dönem yaşamıştık ki o süre içinde, hani şöyle, tabii ki de bir soygun gerçekleşmedi, sonuca ulaşmadı ama her an bir şey olacakmış gibi yaşadık yani o süreçte yaklaşık 1,5-2 ay. Ama bu sistemi yaptırdıktan sonra tabii bu sistemle de bitmiyor. Biz içeriye de önlemler aldık. Gaz verdik. Mesela buraya da geçti. Hala alarm ötmeye devam ediyor. İçeride buhar gazı veren bir sistemimiz var. Soygun için buraya giren hırsız artık girdikten sonra o kepengi de geçti, kilidi de geçti. Burada bir sis bombasıyla karşılaşıyor. Önünü göremeyecek duruma geliyor. Yani bütün önlemlerimiz en üst düzeyde alınmış durumda. Çünkü gerçekten güvenlik çok önemli. Canımızı biz dükkanlara koyuyoruz aslında. Yani tamam, çok güzel meslek, bereketli bir meslek ama canımız dükkanın içinde.
O yüzden de diyorsunuz ki gerekli önlemleri almakta fayda var.
Aynen öyle. Tabii en üst düzeyde alıyoruz. Yani almalarını da tavsiye ediyoruz. Ben hala görüyorum. Diğer esnaflarımızın dükkanlarına da bakıyorum. Hala hiçbir sistem yok. Güvenlik sistemi almıyorlar. Yani aylık ödeyecekleri cüzi bir miktar var. Onu bile ödemekten çekinen esnaflarımız var. Gerek yok düşünceleri falan çok ön planda. Yapmayalım. Önlemimizi alalım. Gerisini hani bırakalım gitsin. Ama biz elimizden gelenin en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Tüm güvenlik önlemleri, tedbirleri alınacak.
Çok şu an hani <laughs> abartmayalım ama Merkez Bankası kadar korunuyoruz yani.
Tedbirler alındıktan sonra.
İyi bir önlem aldık, evet. İki dükkanımızda da güzel bir önlem var.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim Mustafa Bey.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Çok sağ olun.